Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Apex Mobile'in ikinci sezonun büyük yamasıyla karşınızdayım. Sezon ikiye beş gün kala e, bu büyük yama geldi. E, bu sabah şöyle bir iki buçuk gigabaytlık bir yama indirdik. E, neredeyse oyunun boyutu kadar e, bir yama geldi. Bayağı bir bug fix'imiz var, e, değişikliklerimiz var. Sonrasında yeni haritamız geldi, Kings Canyon haritası. Ayrıca e, Bunny Hop'ımız nerflendi ve e, bu yamada Android tarafında e, optimizasyonun daha iyi olduğu söyleniyor. Android kullanan arkadaşlar yorum atarsa sevinirim. Hani daha iyi midir? Performans nasıl? Daha akıcı mı oyun? E, yazarsanız gerçekten sevinirim. E, ilk olarak dediğim gibi e, yeni haritamız geldi. Kings Canyon haritası. iki ay boyunca artık Kings Canyon'u oynayacağız dereceli maçlarda. E, güzel bir harita, sevdiğim bir harita. E, dereceli içinde gayet ideal bir haritadır. E, sonrasında e, Bunny Hop'ımız nerflendi. En önemli kısımlardan biri zaten bu yamanın e, olayı. E, Bunny Hop e, ikiden fazla artık yapa- yapılamıyor. Şöyle sizlere bir hızlıca göstereyim. İleri çektik, zıpla. Bakın yavaşladı karakter. Yani ikiden fazla yapamıyoruz maalesef ki. Bayağı da bir yavaşlıyor. Ee, şöyle tekrar bir göstereyim sizlere. Tekrar yapmaya kalktığınızda da e, karakter ileri atılamıyor. Öyle bir e, bekleme süresine giriyor sanırım. İleri çek, zıpla, kay. Bakın. Şimdi tekrar deneyeceğim hızlıca. Bakın zıplamıyor. İleri atılmıyor karakter. Ee, bundan sonra şeyi fark ettim. Hani ileri çekip yapmaktansa direkt kayma tuşuna basıp yapmak sanırım bir tık daha iyi olabilir. Ee, artık onu hani oyun içinde de denemek daha mantıklı. O anki pozisyonda e, ne kadar işimize yarayacak bu bunny hop. Direkt kayma tuşuna basıp zıplamak daha mantıklı geldi bana. Çünkü tekrar yapabiliyoruz bir iki saniye sonra hemen hızlıca. Diğerinde engelliyor seni çünkü. Yukarı zıplayamıyorsun. Bakın direkt görüyor musunuz? Tekrar yapılabiliyor. Yani ne kadar işe yarayacak bilmiyorum. Artık bence yer değiştirmekten başka bir işe yaramayacak. Mesela buradayız. Karşıya geçeceğiz hızlıca. Hemen bakın geçmek için bence yani başka bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Yer değiştirmekten başka. E, kaçarken çok sıkıntı, çok yavaşlatıyor. Hani e, kaydık diyelim, bakın kaydık, yapıyoruz. Tekrar kayma bastığında mesela yavaş kayıyor. Bu bile riskli olabilir kaçarken. Sen yavaşladığında adam seni yakalayıp e, vurabilir mesela. O yüzden bu bunny hop'ı artık duruma göre yer değiştirmek için kullanmak daha bir mantıklı gibi geldi bana. Yok çünkü hani başka çaresi yok. ikiden sonra kesinlikle yavaşlıyor karakter. Veya şöyle bir şey denenebilir belki. Kaydık. Hemen basmayacaksın. Bakın hani hızlı basmayacağız bu sefer. Kayarken ortada basacağız mesela. Kaydık, bas.
Biraz daha iyi yani. Biraz daha iyi en azından. Üçüncüyü de çıkartabiliyor böyle ufaktan. Şöyle. Çok hızlı yaptığınızda direkt ikide aşırı derecede yavaşlıyor. En azından kayarken bak kayarken ortalarda yapmak biraz daha böyle işimize yarayabilir. Artık yapacak bir hani çare yok. Böyle düşünmüşler. E, nerflenmesi de okey. Sıkıntı değil benim için. E, sonrasında Mirage'ın bug'ı vardı. Karakter çok fazla titriyordu. O düzeldi. E, bayağı geri atıyordu bizi. E, titriyordu karakter. Artık o yok. Ve e, şampiyonların animasyonları sanırım iyileştirilmiş. Daha bana akıcı geldi. Daha atik duruyorlar. Bakın daha hızlı böyle atik geldi bana animasyonlar. Bilemiyorum. E, grafiklerde bir yenileme var. Daha ışıklar daha iyi, renklendirme daha düzelmiş gibi gözüküyor. Bu arada grafiklerim de benim e, normal, ultra ve e, V-Sync kapalı, dinamik gölgelerde kapalı şekilde. Her zaman normali tercih ediyorum. Akıcı biraz kötü gözüküyor. H D de gereksiz geliyor. E, sonrasında e, Octane'in ultisinde bir bug vardı. Karakterin ultisine işte bastığımızda bizi zıplatmıyordu yukarı doğru pedi. Daha çok geriye atıyordu ve titriyordu karakter. O düzelmiş. E, ses bug'ımız vardı. Çok uzaktaki fight'ların sesini alıyorduk. E, o düzelmiş. Son olarak da e, drop silahlarımız değişti. E, önceden drop'ta e, Spitfire ve Volt vardı. İkisi de yere geldi. E, şu anki drop silahları da e, yerden kalkıp drop'a gidenler ise de e, Devotion ve E V A sekiz oldu. E, Devotion fark yaratabilir. E, drop'a giden silahların hasarları e, iki artıyor. E, Devotion zaten güçlü bir silah. Kırmızı oldu. Tüm eklentileri var artık. Bir diğeri ise e, Volt'un yere gelmesi oldu. Gerçekten çok iyi bir silah. Enerji silahı. Enerji mermileri bir de şampiyonları yavaşlatıyor. E, Volt sekmeyen bir silah. Ayrıca enerji silahları çok rahat e, zırh kırabiliyor. E, Volt'u da iki x'te de kullanabiliyoruz. E, yanına da bir R doksan dokuz çektiğimizde ikili kombosu çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şöyle sizi şimdi Kings Canyon haritasını alayım. Hepinize iyi seyirler. Herkese merhabalar. Kings Canyon haritasına hoş geldiniz. Şöyle hızlıca bir şu bölge bir inişimizi yapalım. Bu arada unutmadan e, hepinizin de bayramı mübarek olsun. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Şunu bir alalım. Alamadık. <laughs> Tıkladım ama almadı. Bu arada bu videoyu dün çekecektim ama e, ya maalesef oyuncu yoktu oyunda. E, giriyoruz hep bot hep bot. Canımız çıkıyor insan bulana kadar oyun maçta, haritada. Harita çok büyük. E, gerçekten birilerini bulmak çok sıkıntı.
Round one. Beginning ring countdown.
E, World's Edge'i gerçekten özledik. Yani çok fazla bot var.
Cidden World's Edge e, fightlarını çok özledik. E, dün de onu konuşuyorduk hep.
Out more enemies. Took out an enemy.
Oradaki ne oldu? Öldü mü?
Grappling. Oh no! There's another squad attacking.
Oho, az kalsın gidiyorduk vallahi. Nasıl sıkıştım oraya anlamadım.
An enemy.
Oraya da sıkıştık kaldık.
I hope my kids saw that. Reloading.
Şunu atalım, şunu alalım.
Another squad's attacking. Focus.
Bir dakika, basma onu. Şunu al. Kankaları burada bir yerde. Ölüyor. Dedim yarını bekleyeyim. Biraz da oyuncular olur. Çünkü gerçekten oyuncu yok. on maç girdik. Hepsi bot. Ee, yok yani. Harita çok büyük. Adam aramaktan gına geldi.
Opening fire on the enemy.
Enemy taken out.
Good work. You're the kill leader.
Arkadaki öldü mü?
Watch out for the new kill leader, friend.
O raid'i almaya gelmesinler.
I'm the new kill leader.
Ona bir bakacağım.
Excelsior took out an enemy.
İşte dün sabah işte iki buçuk gigabaytlık bir büyük bir yamamız geldi. Ee, işte yeni haritamız var, Kings Canyon. Ee, bayağı bir bug fix'imiz var.
One went down and then more.
Oy. Hah, peki abi, aynı anda düştük.
We have taken out the champion. Wonderful.
Şampiyonla <laughs> şampiyon aldık.
Whole squad down.
Aynı anda düştük.
Now we can loot the My ultimate is ready. Squad. Cool.
Yama notlarının şeyini de linkini de açıklamalara bırakacağım.
Repairing my damages.
Oradan inceleyebilirsiniz. Yeni şampiyonumuz var, Rhapsody. Ee, onun yeteneklerine oradan bakabilirsiniz, görünümüne. Ve yeni mağazamız var.
I'm taking shots.
Birkaç yeni şeyler var yani. Ne oluyor lan?
Opening fire on the enemy.
Allah, korktum.
Enemy down. Took out an enemy.
Al sen onu. Böyle madalya sistemi getirmişler bakın. Ee, ne bileyim, bayağı kill serisi yapınca, kafadan vurma yapınca, ne bileyim hasar yüksek vurunca falan böyle devamlı e, seriye bağlatıyor ve madalya veriyor arenada olduğu gibi.
Recharging shields.
Bunları ayardan kapatabiliyoruz. Benim pek hoşuma gitmedi. Kapatacağım büyük ihtimal. Çok ses yaptığı oluyor.
Good. Got my ultimate ready.
Şurada fight var. E, dün çok oyun aradık yani. on on beş maç oynadık. Yok. Full bot veriyor. Full bot veriyor. Haritada biraz sıkıntı. E, çok büyük adam ar- arıyoruz. Canımız çıktı adam bulana kadar. Artık sıkıntı, sıkıldık. Quit falan atıyoruz. Yeni giriyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi e, Volt artık yerde. Benim favori silahım e, yere geldi.
Getting shot at. Reloading.
Fire. Wow, looks like that was the last one in the squad.
Bakın Devotion artık dropta gördüğünüz gibi.
Here I go.
Şuraya düş. Sensitivity'lerde bir tuhaflık var bu arada.
Opening fire on the enemy. They're shooting at me.
Yani ben biraz değişmem gerekti sensitivity'leri.
More enemies down.
Sanırım ayarlarımı oynamışlar. Ne yapmışlar? Bir şey yapmışlar.
Killed an enemy. Good job, me. Whole squad down. Contact with target. I downed more than one.
Bir tane kaldı sanırım.
Recharging shields.
Sensitivity'leri biraz değiştirdim. Çok az. Ee, anlamadığım şekilde bir tuhaflık var sensitivity'lerde. Neredesin abi?
Extended light mag here. Level three.
Hani iki yüz iki yüz hissiyatı vermiyor. Yani değiştirmiş ya sanırım. iki yüz böyle yüz elli gibi hissiyat veriyor.
Ring countdown.
Whole squad down. Now we can loot them.
They spotted me. I'm taking shots.
One went down and then more.
G G.
I killed an enemy.
Gördüğünüz gibi çok fazla bot var hani.
I hope my kids saw that.
Dün, dün daha fazlaydı. En azından birkaç tane gerçek oyuncu çıktı. Yani yapacak bir şey de yok. Yok. Harita çok büyük. Full bot atıyor. Canımız çıkıyor oyuncuları bulana kadar. Yani bulduklarımız bot çıkıyor. E, bilemiyorum bu harita hani nasıl olacak. E, diğer harita kat kat daha iyiydi. Aksiyon dönüyordu. Atlayacağımız yerler belliydi. E, daha böyle canlı, daha renkli gözüküyordu. Güzeldi yani. Yani bu haritaya geçtiğimizden beri daha bir gün olmadı. Sıktı bizi çok. E, bilemiyorum, inşallah derece sezonu bunda geçmez diyeceğim ama büyük ihtimal bunda geçecek. E, yapacak da bir şey yok gerçekten. Yani göstereceklerim bu kadar sizlere. E, yorumlara bırakacağım yama notlarını. Oradan da inceleyebilirsiniz yeni şampiyonluğun ve yeteneklerini. E, kendinize çok iyi bakın diyorum. E, hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, bir de şöyle T P P olarak haritaya bir göz atalım. Bayağı kişi indi bu arada.
Every decision counts.
Şimdi de atlatmada sorun var. Mesela ayrılamıyorsun. Onda bir problem var. Önceden geç atlatıyordu. Şimdi ayrılamıyorsun. E, ayrı atlamak istediğinde. E, bayağı bir problem o. E, silahım yok.
Barrel stabilizer here. Level three.
Bırak kaskanı. Güzel.
Round one. Beginning ring countdown.
Nerede sıkıyor be? Tepeden sıkıyor. Silahım yok.
Lucky us, we are already inside the ring.
E, Wingman'da hiç sevmem. E, şuradan bakacağım. Orası açık. Burada var bir şey. Ver bir şey. Tamam, güzel. Prowler değil. Prowler değildir.
Hostile right here. Enemy down.
Üst dolu.
Focus. Reloading. The enemy. Void running.
Orada nasıl ölmediler bilmiyorum ya. Çok tuhaf.
Patching myself up. They spotted me. I'm taking shots. Enemy down.
Orada öyleydi, iyiydi bir tanesi ya.
Contact. Reloading. Good. Opening fire. Killed an enemy.
Geliyor mu?
Need to recharge my shields.
Geliyor. Güzel. Bir tane petimiz var.
Reloading.
Pathfinder üstümüzde aynen.
Need to recharge my shields. Level three.
Ne gidiyor bu?
Find another.
Oy güzel. Başka?
Need to recharge my shields.
Bizimkiler indiler, alacağım onları.
Kill leader. Nice. Heads up.
Killimizi aldı biri.
New kill leader. New kill leader.
Üç artık be.
Watch yourself. There's another squad attacking.
Burada.
Firing.
İneceğim mi oradan? Okey.
Firing. Down a few. Traps.
Şampiyon takım G G.
Killed an enemy.
Wraith nerede abi? O karate takıldı.
Took out the whole squad. Multiple down. They spotted me. I'm taking shots. Enemy taken out. Took out the whole squad.
Onları almam lazım. Full.
Reloading.
Bizimkileri alayım diyeceğim de. Tüh, unuttuk onları satayım. Vallahi hiç dikkat etmedim ha.
Knowledge is power and pain.
Bari peti alayım.
Warning.
Bizimkilere hiç dikkat edemedim.
Reloading. Movement in progress.
Lan almadı fişi. What?
Respawn beacon here.
Hı, oldu sonunda. Void şey Wraith nerede acaba?
Care package being delivered.
Aha.
That was the last one. Nice work.
Oy G G.
Half gone, half left.
Güzel vurduk, güzel vurduk.
Got an extended energy mag here.
Hayret, dün hiç bu kadar kalabalık değildi.
Level three.
Poso bot vardı. Önümüzdeler. Totem attı.
They spotted me. Taking shots. Going to phase.
Yuh, içimden geçtiler.
Need to recharge my shields.
Biri onu kaldırırsa, biri de bana rushlarsa. Evet, rushlıyor.
Reloading.
Getting shot at.
Oy, tek şarjör alacağım düşünmedim.
Reloading.
Tam flat'a geçiyordum. Son mermi de aldım.
Round two. Beginning ring countdown.
Hmm, ulti attı.
Throwing thermite grenade. Throwing thermite grenade. Arcstar out. Reloading.
Niye öyle bir ulti attı o?
Traps.
Burada. G G.
They spotted me.
Aha. Biri sıkıyor.
Warning. Ring movement in progress.
Karşı gördüm.
You're in view of the enemy. Reloading. Care package enemy down. Heads up. The package coming in. Taking shots.
Ha, sıkmadı be, altta kaldığım için.
Reloading.
Oraya gitmedi bir türlü. Ha.
Another enemy. Took out the whole reloading.
Ulti attı.
That was the last one.
Aa, son kalmış da burada.
Nice work.
Okey. G G. Ee, gördüğünüz gibi haritamız böyle. Ee, yani pek olumlu bakamadım şu bir iki günden beri. Çünkü çok sıkıyor. Birilerini ararken çok e, sıkıntı oluyor. Harita çok büyük. Çok geç kapanıyor. Ee, diğer harita gibi belli mekanlar yok yani. Fight yapacağımız yerler belli zaten. Gidiyorsun, adamı buluyorsun, fight'ını yapıyorsun orada. Ya burada ara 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 çok uzun sürüyor. Ama detaylar olsun, ışıklandırma, haritanın şey şekli falan, grafik iyi gibi duruyor. Ee, keşke dereceli tarafı e, bu harita yapmasalar ama sanırım bu olacak gibi gözüküyor. E, sizin harita için yorumunuz nedir? E, oynadıysanız yazabilirsiniz. E, beni biraz sıktı harita gerçekten. E, ben de yani oynayanlar da bence benim gibi düşüneceğini düşünüyorum. E, umarım izlerken de keyif almışsınızdır. E, başka bir Apex Mobile videosunda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.